Efendim günaydın, e, hayırlı günler. Günün manşetiyle yine birlikteyiz ve konuğum Nuh Albayrak, hoş geldin.
Merhaba efendim.
Bugün böyle çok e, özel bir e, gündü. O yüzden böyle çok geç giriş yapmış olduk. Çok da e, fazla vaktimiz yok. Akşam Gazetesi e, e, temsilinde Future and Trends Summit e, zirvesi, daha doğrusu Future and Trends zirvesi iki bin yirmi dördü canlı bir şekilde verdik. Yeni yayın öğretmenimiz oradaydı. E, sektörlerin e, gelecek yüzyılı tartışıldı. Tartışılmaya devam ediyor. Bugün devam edecek program çünkü. Ben neyse hemen giriş yaptım. Hoş geldin abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, ya şimdi en, en son ve en taze haberle başlayalım. Arkasından e, bir sürü gündem var ama ne kadar sığdırabilirsek artık diye.
Hayırlısı.
Emekli aylığına yüzde kırk iki nokta altı zam yapıldı. En düşük maaş on bin lira oldu. E, yıllık maaş oranını, oranları Temmuz eşitlenecek e, müjdesini verdi. Aynı şekilde Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. E, beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Be, hala e, programın altında bugün ne başladık? E, birçok birçok yorum var. Ve kırk iki nokta altı yedi bin liraydı en düşük maaş. Şu anda on bin lira oldu. Ne diyorsun abi? Hayır, önce hayırlı olsun.
E, ne diyelim? Hayırlı olsun.
Evet.
E, keşke daha fazla olabilseydi ama bu mesele e, tabii ki biz bir ekonomist değiliz ama ben sosyal açıdan bakarak şunu, şunu şöyle söyleyebilirim.
Evet. Ama komünistsin abi sen. Kötü başlıyor.
E, bu bir bıçak sırtı bir mesele bu. Yani tabii ki emekliler olarak bizler, ben de emekliyim bu arada, e, daha çok olmasını peki arzu edebiliriz ama ihtiyaçların fazlalığından dolayı daha çok vermek acaba e, uzun vadeli kesin bir çözüm müdür?
Evet. Ben emekli değilim hocam. Ben daha ben gencim, çalışıyorum.
Bunu biz geçmiş dönemlerde gördük. Yani hesapsız vermek e, daha ileride daha büyük şeylere sebep olabiliyor. E, bir de bu tabii milletin, devletin imkanlarla alakalı bir şey. Burada yalnız ben e, bu S G K e, uzmanlarıyla e, görüştüm e, programdan önce.
Evet.
Şöyle bir ayrıntıdan bahsediyorlar. Bu önemli diye düşünüyorum. E, tekrar söylüyorum. Devlet zaten imkanlar çerçevesinde hiçbir prim ödemeyenlere bile e, muhtaçlara ayrı e, maaşlar veriyor her ay, biliyorsunuz yani.
Evet.
Yaşlılık maaşı veriyor. Evde kendi yaşlısına, kendi yaşlısına bakana bile maaş vermeye çalışıyor bir şekilde.
Doğru.
Bu bir sosyal adalet, bir imkan meselesi bu. Ama e, bir de işin ekonomik standartları var. Hemen bir cümleyle bitireceğim. Aldığım bilgi, hani en düşük emekli maaşı, en, en düşük emekli maaşı diyoruz ya.
Evet.
Bunlara da daha çok vermek tabii ki bizim arzu ettiğimiz bir şey ama şöyle bir ayrıntı var. Ee, aslında S G K kriterlerine göre bunlar e, büyük çoğunluğu Eksik e, prim ödemekten dolayı tam diğerleri gibi tam emekli statüsüne kavuşamamış e, bir kesim oluyor bu e, en düşük emekli maaşı denenler. Aslında bunların ekonomik kriterlere göre şeyi daha düşüktü, çok düşüktü. Ben hatırlıyorum daha önceki dönemlerde bunlara seyyanen zamlar yapılarak bunlar arttırıldı aslında.
Evet.
yedi bin beş yüz de böyle getirildi. Dolayısıyla biraz da böyle bakmak lazım. Yani şöyle bir algı var. En düşük emekli maaşı deyince bunlar normal primlerini ödemiş ama normal standart ödemiş ama düşük maaş alıyor gibi bir algı var. Bu kısmı öyle değil. Tekrar söylüyorum, bu şu demek değil, bir bahane bulmak değil. Keşke bunlara da çok yüksek maaş verilebilse ama sonuçta bu işler biliyorsunuz bir e, ekonomik kriterlerle yürüyor. O bakımdan burada devletin bir ihsanı söz konusu. Daha önce de birçok e, seyyanen maaşlarla arttırılmıştı. Şimdi biraz daha arttırıldı.
Evet.
Affederim.
Ee, dediğim gibi yani hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
Ee, e, memnun olan var, olmayan var. Ee, dediğim gibi yani, yani zaten insan bu değil midir? Yani sen şimdi bir, bir kişiye bunu şey için söylüyorum. Biliyorum çok tepki alıyoruz bunları söyleyince. Ee, ya
Hayır şey çok kolay. Yani şey dedi ki yirmi beş bin lira olsun dedi Özgür Özel. E bizim Anadolu'da bekara kadın boşamak çok kolaydır derler.
evet.
Yani e, devleti yönetmiyorsanız yüz bin olsun dersiniz yani.
Evet, iyi söylemiş keşke. Tabii. Ya keşke on bin dolar olsa mesela.
Bunda problem yok ki.
Yani daha da rahat <laughs> ederiz normal şartlarda. Ama dediğin çok doğru. Sistemin içerisinde ne müsaitse, hangisi uygunsa. Çünkü sonuçta hani sürekli olarak işte enflasyonist bir ortamda yaşandı. Çok ağır bir takım ekonomik faturalar ödendi. Dünyadaki gelişmeler, şu andaki e, mevcut ülkenin uluslararası arenadaki mücadelesi falan hepsi üzerine koyuyorsun. E, kolay dönemler değil yani, bütün dünya için e, aynı şeyler geçerli. Ama şöyle bir şey de vardır yani. Bunu ben gene biliyorum. Yani bak gene dayak yiyeceğim, gene söylüyorum. Bu ülkenin e, doğru.
Biz şu anda zorunu yapıyoruz hocam. Biz zorunu tercih ediyoruz. Kolay şu. Hakikaten ya biraz daha fazla olsa her şeye verdi devlet buraya da buna niye bulamıyor dersin.
Basit. Tabii.
Geçersin işin içerisinden.
Yani şu e, dediğim gibi çok e, e, şey düşünüp de mesela seçim e, odaklı düşünüp de şunu yapabilirdi mesela devlet. Derdi ki on beş bin derdi.
Değil mi?
Tak diye kafadan.
Sonrası Allah kerim derdi işte.
Sonra iki, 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 iki ay sonra ne olur ben bilmem derdi.
Demirel'in yaptığı gibi. Sonra otuz sene sonra çıkardı acısı.
Tabii. Bunu buna rağmen yapabilmek bir hadise. Yani ülke şartlarını bilip hatta bunun enflasyonuna ne kadar e, körükleyeceği ya da ne, ne yapacağını etkilerini tartıp artı hazinemdeki kasamdaki paraya uygun bir şekilde bir maaş makul çerçevede vermiş olması, bu çok e, rasyonel bir şey. O yüzden e, o açıdan da bakmak lazım ama ben demin dediğimi tamamlayayım.
Evet.
O da şu: e, hiç kimse e, aldığım ya çok fazla, ya bu şirket bana fazla maaş veriyor, ben patrona konuşacağım, benim maaşımı düşürsün demez <laughs> dünyada. Ne verirse alır.
Normal zaten yani. İhtiyaç da sürekli artıyor.
Nefistir bu. Tabii nefs ister. Onu kabul edersin. Memnuniyetsizlik her zaman olur olmaz. Ama şöyle bir gerçek var. Ülkenin gerçekliğini de görmek lazım. Senin şu anda yedi on bin lira oldu. Beni ne kadar kurtarır kurtarmaz hesap yapmak yerine kendi geleceğin ve aynı zamanda çocuğun geleceği için Bir sonraki nesil için de e, bir şey düşünmen lazım. Sadece bugün için değil, yani güncel olarak söylüyorum. Yarınları da düşünmen lazım. O açıdan öyle görüyorum ben. Artı tabii ki Türkiye'de bir bir kambur vardı E Y T.
Bir, vaktimiz çok dar ama bir cümle söyleyeyim izin verirsen.
Ben emekli değilim, bak rahat rahat sallıyorum hocam. Pardon, onu da bitireyim. E, Türkiye'nin bir kamburu vardı E Y T. E, sonuçta hak elde edilmiş. Buna bir şey diyemiyorum. Bir önceki hükümetler deprem demiş, o demiş.
İşte Demirel'in kazığı işte bu Türkiye'ye.
Ve e, kırk üç yaşında söylemekten de hiç imtina etmiyorum. kırk üç yaşında benden daha on beş yaş, ben emekli değilim, bunu söyleyeyim. otuz sekiz, otuz sekiz yıldır çalışıyorum. Ama emekli olamadım. Çünkü prim ödeyemedim. Yurt dışındaydım, oydu buydu falan.
Evet.
Örneği kendimden vererek söylüyorum. Benim daha emekli olmam için beş yıl daha çalışmam lazım. beş yıl Allah izin verirse emekli olacağım. O yüzden rahat konuşuyorum. Ama benim e, e, benden çok yaş küçük olan birçok kişi emekli oldu. Devlet bunu helal demiştir. Helaldir bir şey demiyorum ama ne kadar çarpık geldiğimizi anla. kırk üç yaşında Almanya'da altmış beşten önce emekli olan yok. Doğru mu? altmış dört ya da altmış beş olması lazım.
Bunlar mezarda emekli oluyor zaten.
Tabii altmış beşten sonra emekli olan bizim, bizimkiler yirmi sene önce emekli oluyor falan filan.
Şimdi daha da art, yükselttiler şimdi.
Neyse buyur abi söyle kapat.
Özür diliyorum, hemen bir cümle.
Evet.
Bak burada yalnız devlete, hükümete neyse şu e, çuvaldızı batıralım.
Hı.
Bu dediklerimiz böyle hakikaten. Yani biraz da şeyi düşünmek lazım, dengeyi vesaire. Ama e, pahalılığı önleme veya herkesin bu bilhassa bu üç, üç harflerin kendi kafasından şeyleri zamlar, şeyleri, e, ürünlerin zamlar fiyatlarını arttırma meselesini devlet daha ciddi ta, ta, takip etmeli.
Tabii. Tabii.
Önemli olan o bak yani bu tamam burada işte kasa, denge vesaire tamam ama orada daha ciddi tedbir alıp bu maaşın e, bu verilen maaşın daha çok alım gücünün artması için devlet ta, şey yapmalı yalnız. Daha aktif tedbirler almalı. Bunu da söyleyelim yani.
Tamamdır. Buradan da e, o şekilde bir sesi olduğun insanların e, en azı itiraz eden.
Bu daha önemli aslında.
Tabii.
Yani maaşın artmasından daha önemli. Keşke pahalılık olmasın da maaş da az artsın yani.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Aynen.
Peki. E, çok az vaktimiz olduğu için çok daha fazla, fazla konu var gerçi. Ben kestirmeden atlayayım birkaç günceli. E, dün toplantı kabine sonrasında bir Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı. Arkadaşlar hemen o videoyu e, versinler. Onun arkasından tekrar iç siyasete dair iki tane daha video vereceğim. Dediğim gibi bütün bu aradaki mevzuları atlıyorum. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı.
Evet.
Ee, kabine sonrası e, hazırmış arkadaşlar, uzatmayayım. Bir dinleyelim Sayın Cumhurbaşkanımız ne demişti?
İnşallah önümüzdeki aylarda kimin ne dediğine, hangi tehditleri savurduğuna, hangi hesaplar içinde olduğuna bakmadan bu doğrultuda yeni adımları muhakkak atacağız.
Yapacağımız yeni harekatlarla sadece şehitlerimizin dökülen kanlarının, yitirdiğimiz canların hesabını misliyle sormakla kalmayacak, geleceğimizi de güvence altına alacağız. Türkiye'nin bir süredir kararlılıkla uyguladığı terörü kaynağında bertaraf etme stratejisi en çok bölgemizde bir teröristan kurma hesabı yapanları rahatsız etmiştir. Emperyalistlerin Irak ve Suriye'de bir teröristan kurma planları masada oldukça hiçbirimiz kendimizi güvende hissedemeyiz.
Evet. Evet, o cümleyi tekrar duyduk. E, teröristan kurulması izin vermeyeceğiz diyor. Çok da güzel bir ifade bence. Güzel de oturdu. Ee, tabii altta yazmış arkadaşlar Erdoğan'dan yeni harekat mesajı. Ee, dur, e, terörü kaynağında kurutacağız. Çok sıkça kullanır Sayın Cumhurbaşkanı. Ee, nedir, ne bekliyorsun abi? Bir şey bekliyor musun?
Abi ben
Gelişmeleri konuşmadık yani. Vakti dar olduğu için detaylar soracağım bir sürü notum var orada ama.
tamam tabii tabii. Ben ben on üç Ocak e, Cumartesi günü Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde yapılan güvenlik zirvesinden itibaren e, bir şeyler bekliyorum.
Evet. Evet.
O zirvenin zaten o günden önce de başlamış olan ve de zaten devam etmekte olan e, şu andaki yürüyen terörle mücadele e, standardının dışında bir şeylerin görüşüldüğü kanaatindeyim o, o zirvede.
Değil mi? Yani ne gibi yani? Çok kısaca söyle.
Kısaca şöyle, yani zaten harekatlar diye bir ifade kullan Sayın Cumhurbaşkanımız. E, çünkü ikisinde de beraber.
Ir- Irak'ta mı, Suriye'de mi?
Çünkü e, daha önce hatırlarsanız e, bir e, harekat esnasında Amerika'nın büyük üst seviye şeylerle buraya geldiler, anlaş görüşmeler yapıldı ve onlar Türkiye'nin endişelerini gidecek, gidereceği konusunda söz verdiler. Hem Amerika hem de doğal olarak Rusya.
Evet.
Ama bu sözler yerine getirmediler.
Getirmezler. Gayet doğal.
Hatta hatta şu anda ben hep söylüyorum bunu. Şu anda biz P K K ile falan mücadele etmiyoruz. Bunu herkes biliyor. Yani herkes biliyor, ötesinde bir şey söylüyorum ben. Silahını verdiğini biliyoruz, eğittiğini biliyoruz, efendim istihbarat desteği verdiğini biliyoruz. Ben şu andaki baskınlarda bizzat özel kuvvetlerin e, şey yönettiğini düşünüyorum. O baskınlar yönettiğini düşünüyorum.
Hmm.
Bizzat.
Yani sonuçta mesela oradaki e, teröristlerle A B D hükümetinin, devletinin bir de mesela C I A'nin veya Pentagon'un orada bir istihbari bilgileri veriyor.
Yönettiğini düşünüyorum. O operasyonları yönet, o o eylemleri yönettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla sonuçlar ortada zaten.
Yukarıdan okuyor, radardan İHA ile bildiriyor falan filan.
Dolayısıyla asıl bunlar için söylemek istediğim şey şu. Dolayısıyla Türkiye'nin orada kendisi için riskli olan yerlerde terörü kaynağında kurutma e, anlamında yeni şu andakilerinin üzerinde şu andaki andakiler yetmediği için yeni bir takım tedbirler almasından daha doğal bir şey yok. Bu uluslararası hakkımız da zaten bu bizim.
Ve ben bunun yakında, önümüzdeki günlerde bunu yapılacağını düşünüyorum.
Peki A B D bu konuda bir adım atar mı?
Ne gibi?
Yani mesela biz harekatta başladık. A B D gene daha önce yaptığı gibi yok yaptırım uygularım, şunu yaparım, bunu yaparım.
Türkiye ya atarsa atar. Bu onu o düşünülmez.
Umurumuzda değil.
Kavgada yumruk sayılmaz.
Evet.
Bir, Türkiye bunu uluslararası bir hakla yapıyor mu? Birleşmiş Milletler'in kararıyla doğru yapıyor.
Evet.
İki, daha önce bir de Amerika yapan sözleşmede yerine getirmiş mi? Getirmemiş. Tam aksine desteği sürdürmüş. E kusura bakmayın ama ben kendi devletimin, kendi sınırlarımın güvenliğini almak zorundayım.
Ama bir şey söyledim bence oradan, e, dediğim gibi uzatmayacağım. E, Irak'ta Amerika ile, Suriye'de, Rusya ile belli çerçevede anlaşmalar yaptık.
Evet.
Biz çünkü orada zaten o, tabii biz biz tabii şöyle o e, askeri yani kara operasyonunu durdurduk.
Onun için operasyon biz geride kestik, durdurduk harekatı. iki bin on dokuzda.
Kara operasyonuna girdik. İçeri kale kollarımızı koyduk. E, belli alanları güvenli aldık.
Siz kesin dediler, biz gereken yapacağız dediler.
Tabii. E, o işte M dört karayolu vardı geçişle ilgili beraber devriye attık falan filan biliyorsun. Hikayeler uzun ama dedim kestirmeden yine iki üç cümle sadece.
Yerine getirmediler sözlerini yani. Özü bu.
Getirmediler. Gene getirmeyeceklerdir bir şey ne söyleyeceklerse. Sonuçta biz kendi güvenimizi kendimiz kesiyoruz. Bence bu çok kıymetli. Ee, o, o için sordum mesela. Herkesin şöyle bir şeyi var, e, sorusu var. Daha önce yaşanmışlık olduğu için onun üzerinden soruyorum. Türkiye tekrar böyle büyük bir operasyona katılsa. Çünkü o e, Fırat Kalkanı, e, Barış Pınarı harekatlarından sonraki yaşadıklarımızı çok iyi biliyorsun. Bunun üzerine tekrar çullanacaklar mı? Yani veya Türkiye bunu gözlerine aldı mı zaten? Yani Sayın Erdoğan ne düşünüyor bu konuda?
Onu yapmalarından daha daha doğal bir şey yok.
Yani çok şey gibi, <laughs> şey sor, diplomatik bir soru sorar gibi sordum ama.
Ya bunu zaten yapıyorlar ama ama şöyle bak.
Çünkü şey, bana hep sorulan soru o.
E, şu kadar ayakları yer tutan, yani gerçek e, şey o sahada gerçekçiliği olan bir iddialar olsaydı bunun peşini bırakmazlardı.
Evet.
Zaten dışarıdakiler gerek yok. İçeri, belki söz geleceğiz. İçeridekiler zaten yok siviller oldu ne diyorlar zaten.
Doğru.
Ama bunlar gerçek olmadığı için bunun üzerine gidemiyor fazla. Ne dedi e, Hakan Fidan daha önceki şeylerinde? İsmen açıklıyoruz isimleri, e, yani bertaraf ettiğimiz teröristleri ismen açıklıyoruz. E, operasyonun nereden nasıl yapıldığını açıklıyoruz. Şu anda bir tek dedi de şey yapamadılar dedi. E, itiraz edemiyorlar. Niye? Doğru çünkü.
Peki şu, evet.
Bilgiler doğru. Şöyle tamamlayayım. Ayrıca ben şu andaki bu şeyin operasyon, yani şu saldırıların daha farklı bir anlama geldiğini düşünüyorum. Hemen şöyle söyleyeceğim bunu. Hatırla lütfen. Daha önceki yılda biz kırk yıldır mücadele ediyoruz terör örgütüyle. Yani Amerika ile dolaylı olarak. Daha önceki dönemlerde, yıllarda terör örgütü kışın eylem yapmazdı. Kış başlayınca, kar bastırınca zaten daha önce stok yaptığı mağaralara çekilirdi.
Evet, çok yap. Evet, evet, evet.
Kış uykusuna yatardı. Sonra eylem yapardı. Kışın ortasında o iki metre karın olduğu bir ortamda saldırı yapmak terör örgütünün kendi özel, yani kendisine ait bir tarz değil. O zaman onlara bu şu dönemde, bugünlerde, Gazze'de şeyin devam ettiği günlerde bunu yapması için birileri talimat verdi.
Evet.
Özellikle bugünlerde yapması için.
Vallahi e, helal olsun çünkü ben e, kon, evet.
Tamam mı? Bunun da bir sebebi var ama.
Ee, dediğim gibi e, ben aslında onu onunla bağlayıp bitirecek.
Bir, bir cümle söyleyeceğim. Artı o geçtiğimiz dönemden bugüne onların kışın hareket yapmaması yönünde daha da sebepler arttı. Niye? O dönemden bugüne Türkiye'nin teknolojik, yani askeri teknolojik şeyi çok arttı.
Tabii. Şimdi hiç yapmaması lazım aslında normal şartlarda.
Hiç yapmaması lazım. Ama yaptırıyorlar. Niye?
Gazze'yi unutalım diye.
Başka bir sebep var.
Evet.
Evet.
Ben de onu soracaktım. Oraya bağlamış oldun. Çok az vaktim var. Dediğim gibi iç siyasete gireceğim ama şu var.
İyi işte ön almış oldum.
Ee, o da şu. Ya e, hemen arkanı döneceksin İsrail'e doğru. Çünkü seni meşgul ediyor adam. Değil mi? Arka arkaya gelen şehitler.
Bak hep terörü konuşuyoruz. Hep şehitlerimizi konuşuyoruz mecburen.
Ardı ardına gelen şehitler, tehditler bunlar. E, güvenlik toplantıları yapmak zorunda kalıyorsun değil mi? E, adam kışın saldırıyor durup dururken dediğin gibi A B D'de yukarıdan bütün istihbarat bilgileri veriyor. Yani tabii.
Onun için bu operasyon saldırı kolay mı zannediyorsun?
Fakat saldırı şu ülkenin tekrar başını ağrıtın bakalım. Şöyle biraz öldürün Türk ordusundan şu kadar kişiyi de en azından fazla bizimle uğraşmasınlar şu anda.
Aynen.
Bak gazete manşetlerinde bunlar diyor.
Netanyahu başlattı bunu bak.
Bu çok alçakça, şerefsizce bir hamledir ve bu şerefsizce hamle A B D tarafından yürütülmektedir.
O yirmi üç Aralık'taki bak on iki, on iki şehidimizin olduğu şeyden önce Netanyahu başlattı bunu.
Tabii.
Hatırlar mısın?
Doğru.
Türkler kendi vatandaşlarından ne yapıyor falan filan. Oradan verdi talimatı şey Netanyahu.
Evet. Evet. Ya bu, bu bunu çok iyi anladık, çok iyi biliyoruz. Ben de e, seninle aynı fikirdeyim. E, bu şekilde gazete manşetlerini değiştirebilip gündemi başka tarafa doğru yığabiliyorsun. İç güvenlik meselesi aynı zamanda siyaset.
Ama içeride bir de içeride bunların bile şeyleri var. O da önemli.
Evet.
Biz bu yine burada bu konuda el gelimize gelen her şey yapıyoruz zaten. Tamam mı? Ayrıca birileri bir, mesela bir şeyde gösteride Gazze dese içeridekiler diyor ki ya şehitlerimiz var.
Şehit var.
Ne Gazze'si ya?
Tabii.
Ne Gazze'sinden bahsediyorsun diyorlar hemen.
İçerideki satılmış tabii.
Bunlara da dikkatini çekmek isterim bak.
İçerideki kendi e, ben hep ifademle e, kendi ifademle söyleyeyim. Amerikan oğlanları kendi içerideki tasmalı köpekleri hemen havlamaya başlıyor. Operasyon.
Sanki şehitlerimiz çok iyi düşünüyorlar da onları ilgilendiriyor da sanki.
Evet. Dün, doğru, dün ifade etmiştim. Hemen bitirip buraya bağlıyorum. İfade etmiştim. Biz e, terör örgütleriyle alayı gelse, zaten bütün dünyadaki en tehlikeli terör örgütleri burnumuzun dibinde. Alayı gelse mücadele ederiz. Hepsini gömeriz. Gömeriz. Yani bizim işimizi zorlaştıran içerideki satılmışlar.
Zaten.
İçimiz satılmışlar diyorum bak direkt.
Mahallenin pişileri diyor ya şey. <laughs>
Ha, aynen bravo, iyi de söyledim. Ee, kötü bir kelimedir ama hakaret değil.
Yok pişileri diyor.
Evet. Beach diyorsun yani o plajları, plaj çocukları.
Beachleri ha. Plajları.
Tamamdır. Beach'li çocukları e, onu yapıyorlar. Peki e, hemen devam edelim arkadaşlar. Hemen videolarımızı hazırlayalım. İç siyasette şey var tabii, bununla ilgili bir bildiri. Çok kısa alacağım yalnız bak beş altı dakika falan kaldı.
Peki söz.
E, bildiri imzalayacak mı imzalamayacak mı falan diye. Bu, bu, bu başka bir kafa herhalde. Türkiye Büyük Millet Meclisi, AK Parti dahil. Hiçbir parti e, grubu başkanları bildiri imza atmadılar. Ne yaptılar? Genel bir bildiri yayınlandı. Meclis başkanı tarafından yayınlandı. İş bitti. O böyle yaşandı. Fakat böyle olmamış gibi anlatan bir Özgür Özel var.
Yani bir daha söyleyeyim, meclis başkanının meclis bildirisi olarak ortaya koydu. Hani onu da paçasını kurtarıyor. Sana da gerek yok artık yani.
Heh, tam onu diyecektim ben de işte, evet.
Ha, ya kardeşim Özgür Özel imzaladı diye bak seni de kurtarıyorum.
Çok önemli o.
Ben imzalıyorum meclis adına diye.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onu verin arkadaşlar.
Onlara çok büyük bir ilgi yaptılar aslında bence.
Ha, yani hep ya böyle kat, kavga çıkartmayın. A dört kağıdı neyine? Maalesef A dört kullanılıyor hala. Şuna bak. Yani bunu bir insan biraz büyütür. Diyor ya dün A dört kağıdı yan yana olunca iki A dört kağıdı.
Bence keşke partiler imza attı, atsalardı.
Bu da bugünkü toplantımız çağrımıza uygun olarak meclisteki hiçbir muhalefet partisinin Cumhur İttifakı'nın dayattığı bildiriye imza atmaması memnuniyet verici. Alo, şş, nerede yaşıyorsun sen ya? Nerede yaşıyorsun sen? Şş. Abi hey Manisalı arkadaşım.
Bak,
Cumhur İttifakı diyor. Onlar da imza atmadı ki.
AK Parti, AK Parti bu konuda
Bildiri yayınlandı. Senin mabadını kurtaralım diye.
dün farklı bir şey vardı.
Yani benim e, metaforum.
Dün dün farklı bir şey vardı biliyorsunuz işte ilgili bakanlar da bilgi verdiler meclise.
Evet.
Bir birlik beraberlik şeyi vardı dün. AK Parti bu zedelenmesin diye böyle bir yöntem takip etti. Yani meclis başkanı imzaladı bildiriyi, parti gruplarına imzalatmadı.
Evet. Heh, tamam.
Keşke imzalatsaydı bence. Yanlış yaptılar bence. Niye yanlış yaptılar? Onların bütün bunlara rağmen işte şehitlerle ilgili on dakika on beş dakika konuştu.
Tam da hocam bu nerede yaşıyor?
Buna imza atmadığını gene görsün, millet görseydi keşke yani.
Abi kendi bildirisi hazırlamış değil mi?
De, demle beraber imza atmadığını görseydi millet keşke yani. Çünkü bak hala istismar yapıyor.
Keşke. Evet ya diyor ki Cumhur İttifakı'nda dayattığı bildiriye.
Böyle bildiri getirilmedi ki imza için.
Arkadaş, arkadaş Cumhur İttifakı'nın altındaki partiler de bak diyor bir tane arkadaşlar onu vermemeye ısrar ediyorlar ama ilk, ilk bölümünü o kağıdı. E, neyse tamam herhalde ben tek bir tane meclis başkanı imzaladığı bir kağıt. Evet Numan Kurtulmuş'un. Bu.
Zaten ilk şey buydu zaten dün uygulanan şey.
Evet Türk Büyük Millet Meclisi'nin bildirisi ve imza bütün herkes adına.
Özgür Özel'in açıklamasını okuyan sanki böyle bir teşebbüste bulunmuş, kimse imza atmadığı için böyle yapılmış gibi anlaşılıyor.
Evet tamam. Evet, tam olmuş. Yemezler ama olsun Özgür. Çok daha yenisin, daha aprantisin.
Saçma bir şey. Çok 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 ucuz ucuz bir manipülasyon bence.
Evet çok ucuz numaralar bunlar. Eş başkan, sayın eş başkan lütfen takip edelim. Yoksa öyle daha kötü olurdu. Bak gene kendi biliriz. Alternatif meclis kurulu ya da.
Bunlar bunlar istismar.
Hocam alternatif meclis kursundan. Peki bir de oradan öteki eş başkanı gidelim hemen arkadaşlar. İmamoğlu'nun bir videosu var. Onu verelim. Öteki eş başkan, bu eş başkan bu işlere bakıyor.
Hmm.
Öteki eş başkan da yerel yönetimlere bakıyor. Ee, İmamoğlu'nun videosu vardı. Hemen hazırmış. Hemen devreye girsin. Ne demiş bakalım. Ee, durup dururken sataşmış Murat Kurum'a. İmamoğlu diyor ki, şöyle diyor. Ne diyor? Şöyle diyor.
Bu millet temsilciye oy vermez. İstanbul'un koltuğu, İstanbul'un yönetim koltuğu, kumanda koltuğu önemlidir.
Bak, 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 bak.
O koltuğa oturan milletini dinleyecek, tam yol ileri diyecek.
Ha, bil hocam bak kaç yedi yüz elli yıldan beri biliyorsun Bizans'tan bu yana Konstantinopol'un belediye başkanı çok önemlidir o koltuk var. Öğretiyor şimdi dünyaya.
E, kaç kaç kuruş aklı var onu öğretiyor bilemiyorum ama hakarettir hocam. Ben öyle görüyorum. Canan gibi de düşünmüyorum. Müteahhitler akıllı insanlardır. E, müteahhit bile olamamış bu, onu demek istiyorum. Şimdi arkadaş bunun karşılığı bir de kurumun cevabı var. Bir, bir dakikam var, yorumlarsın.
Estağfurullah.
Sayın Murat Kurum ne demiş bunun karşılığında? Bir cevap vermiş. Çok güzel bir cevap.
Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmeyip de yabancı büyükelçilerle mi görüşeceğiz değerli arkadaşlar?
Hocam yeter. <laughs> Yeter arkadaş.
Dış mihraçlarla burada bu manada ülkemiz geleceği adına, vatandaşımız adına e, onların yaptığı gibi sufle aldıkları yerlerle mi görüşeceğiz?
Bak.
Biz milletimizin temsilcisiyle, Cumhur'un temsilcisiyle görüşmeye devam edeceğiz. Onlar bırakın yabancı büyükelçilerle görüşmeye devam etsinler.
Çok sıkı kapak. Devam etsin. Evet.
Onlar sufle aldığı yerlerle görüşmeye devam etsinler.
Tamam. Bu yeter. Vaktim yok. Ha bak e, diyor ki e, temsilciyle görüşüyor dediği yani.
Bence bence e,
Bak Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmüş. Sanki Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsun e, aynı zamanda da e, Uganda Devlet Başkanı olduğu için.
işte orası önemli.
Ne diyor bunlar ya?
Biriyle görüşerek, biriyle görüşerek demek ne demek?
Ne?
Sen ona bağlı değil misin? Sen burada özellikli mi ilan ettin? Yani şeydeki o kendi yanına şeylerde müttefiklerinizle aynı kafa mı gidiyorsun sen? Ne demek yani Cumhurbaşkanı? Sen gitmedin mi kapıya kadar? Randevu almadın mı daha önce? Yani bir kere o başına almamışsınız o biriyle görüşme. Çok çirkin bir ifade bir kere o. Tamam mı? Ee, ikincisi de ben Say, Sayın Murat Kurum'un e, bu sen kapak dedin de bu kapağı yapmamasını tercih ederdim ayrıca.
Niye?
Değmez. Yani e, <laughs> Sayın Murat Kurum'u bekleyen en büyük tehlike bu o, onun mindere çekme şeylerinden e, e, tarihlerine kapılmasıdır.
<laughs> O, o adamın değil ben. Tabii çamur çökek yapacak İmamoğlu her zamanki gibi.
Bence. Tamam mı?
Çamur çökek peşinde koşacak.
Bak en bak tekrar söylüyorum, verilecek en güzel cevap yok saymaktır onu.
Evet.
Ne derse desin.
Ama şu güzel ama bak mesela.
Ben bu kapaklara gerek görmüyorum.
Tabii tabii. Şu şöyle ya hayır ama mesela hiç detaya da girmeden güzel bir ifade.
Onlar biz yaparız abi, gerek yok ona.
Doğru doğru. Hayır şöyle ama mesela şu savunma güzel. Diyor ki işte efendim birisinin temsilcisi olarak diyor bak ifade bu. Yani diyorsun yani sen şunu şu, şunu tabii tabii şunu da çok iyi biliyorum.
Birisi dediğin kim?
Yani e, bu kadar bunun kapasitesi bu kadar. Bu Eko'nun hani çok beğenip hani tapındıkları Eko vardı ya hani başkan geliyor falan filan diye.
Abi değmez. Değmez.
Kapasite bu. Yani üretebildiği siyaset bu.
İşte o kapasiteye inmemek lazım o seviyeye.
Temsilci birisinin dediği yirmi bir yıldır yirmi iki yıldır bu ülkede girdiği açıklarından ha, şu, şu cevap güzel.
Ya bunu herkes biliyor zaten abi. Buna lüzum yok ki ya bunlara.
Bak, görüşüp onlardan icazet diyor. Ama ha, ha, <laughs> işte, bu hatırlatma önemliydi.
Senin gibi şeyle mi görüşeyim diyor. Ya bunu bilmeyen mi var abi ya İstanbul'da?
O yüzden söyledim.
Ya ben onu biz yaparız diyorum ben de.
Tamam.
Sayın Murat Bey bunlara buna cevap vermesin ya, lüzum yok.
Dostlar. Tamam. Ama hemen bir bakıyoruz ki o kar kıyamette. Ben onu hatırlatalım izleyicimize.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu cevabı duyunca o dört köşe olmuştur zevkten.
Aynı zamanda dinleyicimize.
Oh çok şükür başardım diye. Çünkü şu, şu ana kadar şey yapmıyordu, muhatap olmuyordu.
Yani şöyle mutlu oluyor bu adam. O benim İngilizlerle iş tuttuğumu da hatırlatayım size onu.
Olur, ayıp ediyorsun.
O kadar mı çirkef yani?
Ya reklamın kötüsü mü olur ya? Bak Murat Bey onu eleştirsin, nasıl eleştirirsin buna razıdır şu, ta baştan o.
Bu kadar mı diyorsun yani?
Yeter ki onu eleştirsin.
O, o zaman bizi de çok seviyordur.
Bizi sevsin canım, problem yok ama o, o, o şey yapacak, o seçime girecek.
Yani yani ben çünkü ben daha bugün yazdım Eko'ya toplumsal ittifak lazım diye.
Gördüm, okudum.
Yani ne kimle yapacaktı ki ittifak <laughs> şimdiye kadar kalmadı. Ee, neyse tamam ya o konuda çok anlaşamadık ama tabii ki ben bilmem Murat Bey bilir.
Ya bu benim fikrim sonuçta ya.
Tabii ben bilmem Murat Bey bilir.
Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Doğru söylüyorsun. Muhatap olmak lazım.
Ben fikrimi söylüyorum arkadaş.
Ben ben işim zaten çamur çökekle uğraşmak zaten. Ben bu işi yapıyorum diyorum ben kendi adıma. O konuda da sana çok hak veriyorum.
Tamam. Biz, biz yaparız.
E, çünkü ne kadar ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Şimdiye kadar çok deşifre ettik. Zaten kaybedecek gidecek yoktur bundan sonra. Efendim program bitmiş ama bir videoyla çok kısa videoyla bitirip de e, Nuh abime bu kadar geç beklettik.
Estağfurullah.
Onun da bir yorumunu istiyorum arkadaşlar.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Var bu Rojava'da bilmem neler oluyormuş. Asker niye giriyormuş Rojava'ya falan, oradaki büyük devrim falan. Neydi bu eş başkan? Abi çok eş, dört tane eş başkan var. Tülay Hatimoğulları gillerden bir tane bir kişi daha var. Bir sürü iki tane eş başkan burada.
Ya ismi lazım değil, boş ver.
Müttefikler ya benzeşmeye çalışıyor. O da eş başkan. İmamoğlu, Özgür Özel, İmamoğlu.
E dedi ya işte, diyesim geliyor diye.
Ne demiş bakalım?
Asker ölümlerinin hemen akabinde Rojava bombalanmaya başlandı ve siviller katlediliyor Rojava'da.
Ölümlerinin.
Elektrik santralleri, gıda siloları, depoları ve hastaneler, sivillerin yaşam alanları. Bu kürsünün dili olsa da konuşsa, biz her seferinde bunları dile getirdik.
Siviller öldürülüyor diyor. Hocam vakit bitti diye ısrar ediyorlar. Hemen devam edelim. Ne diyor abi bu?
Bir cümle abi, bir cümle. Öyle bir şey yok. Olsaydı ortalık ayağa kalkardı zaten.
Tamam.
Bunu en iyi Türk millet Türk ordusu yapıyor. O, o sivillere zarar vermeden mücadeleyi.
Evet.
Son cümlem şu. Buna esas bizim cevap vermemize gerek yok. Buna cevap vermemiz gereken kim biliyor musun?
Hocam bir tane cevap verelim artık yani. <laughs> Sen bunu kendi haline bırakalım.
Kim biliyor musun ki? Hayır, işte buna esas cevap vermemiz gereken Özgür Özel'dir. Özgür Özel.
Ha bu sefer o cevap vermesi lazım.
Hayır, onun cevap vermesi lazım buna. Katılıyor mu, katılmıyor mu bunlara?
İmamoğlu'nun cevap vermesi lazım.
Katılmıyorsa ne iş var onun yanında? Ne için kırmızı halı seriyorlar?
Çok güzel size.
Katılıyorsa hayırlı işler.
Evet.
Beraber gidin o zaman.
Yani e, şey diyor, ne diyordu? Hadi biz, hadi ben o görevi yapayım dedi ya bana, hani biz cevap veririz diye.
Bak tekrar söylüyorum abi. Katılıyor mu, katılmıyor mu?
Çok iyi anladım.
Ben çok merak ediyorum.
Evet. Evet Sayın Özgür Özel burada Nuh Albayrak size soruyor. Katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yani e, şehitler verdik, orada operasyon yapıyoruz ülkemiz için. Siz efendim Tülay Hanım'a katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz?
Heh, buna cevap versin abi ya.
E, diyesim geldi size Sayın Eş Başkan e, Özgür Özel Beyefendi Hazretleri. E, şurada şöyle bir hala müzik gelir biraz ama ben zorlayacağım.
Ben sustum.
Şöyle şöyle zorlamaya devam edeyim.
Ben, ben kabahatli değilim, ben sustum.
Arkadaşlar temsilcilerle görüşüyor diyorsunuz. Bak Nuh abi uyardı. Dedik biz cevap veririz, ben cevap veriyorum. Temsilcilerle görüşüp de İstanbul yönetilmez diyor. Eko. Ee, bununla mı görüşüyorsunuz?
Tamam. Evet.
Yani temsilciniz bu mu? Öyle derim bak, temsilciniz P K K'nın uzantısı mı?
Çok güzel.
Amerika mı?
Güzel kapak.
Teşekkür ederim efendim. Görüşmek üzere yarın. Hoşçakalın.